Bu derste cutscene'i öğreneceğiz. Cutscene yapımını, timeline aracını. Oyunlarda cutscene'ler hiç duymadığınızı zannetmiyorum ki kursta bu derse kadar geldiyseniz zaten oyunlara iyi kötü ilgilisinizdir. <clears throat> Ara sahne olarak nitelendirdiğimiz işte birçok animasyonun olduğu aslında sahnelerdir. Ara sahneler biraz illüzyon yaratarak yapılan şeylerdir. Yani siz ekranda işte kameranın baktığı yeri görürsünüz ancak kameranın arkasında aslında bir sürü olay olur. Hatta durun size şey açayım. Resident Evil 2'nin cutscene'lerini açayım. Bu bir ara sahne mesela. Oyundaki. Oyuncu bunu görüyor.
Scary stuff indeed, as you can see from
Ara sahne böyle işliyor ama.
that's hidden just behind the prison.
Şöyle. Orada karakteri spawn ediyor ve el uzanıyor. Aslında çok dandik görünüyor geliştirici gözünden baktığınızda ama işte oyun tasarımcısı onu tam sadece kameranın gördüğünü bildiği için, yani kamera ne görüyorsa oyuncu da onu görüyor en nihayetinde. Kameranın arkasında olan hiçbir şey önemli değil dolayısıyla bizim için. Biz de aslında cutscene'in nasıl yapıldığını öğreneceğiz Unity içerisinde ve bunu tetiklemeyi öğreneceğiz. Cutscene'ler genelde şey olarak gelir. Direkt başlangıçta oynatayım olarak gelir. O ayarı falan değiştirebiliyorsunuz. Kod üzerinden triggerlandığında, yani tetiklendiğinde ara sahnenin oynamasını sağlayacağız ama ilk önce ara sahne tool'umuzu bir öğrenelim. Ara sahne tool'umuz Unity'de timeline diye geçiyor. Şu window'a geldim timeline tool'unu açmak için. Sequencing diye kısım var. Genelde bunlar sequence olarak geçtiği için cutscene'den ziyade, yani terimsel ismi olduğu için bu başlığın altında timeline'a tıkladım. Bir tane şu şekilde bir şey oluştu. Pencere açtı. Ben yine şunu alta sürüklüyorum ki ekranı da göreyim, sahneyi de göreyim. Yine çift monitörünüz varsa tavsiye ederim. Yan monitörde kullanın. Çünkü daha net görürsünüz. <clears throat> Hem sahneyi hem de timeline panelini. Şimdi diyor ki bir tane timeline oluşturmaya başlamak için bir obje seç. Timeline'ı o obje üzerinde yaratıyor. Dolayısıyla <clears throat> size tavsiyem zaten var olan objeleri kullanmak yerine timeline için bir tane yine bir boş obje oluşturun. İsmini işte Timeline Manager yapabilirsiniz veya <clears throat> işte timeline nedir? İşte cutscene 1 falan yapabilirsiniz işte senaryonuza göre, ihtiyacınıza göre. Bize henüz böyle bir senaryo durumu falan olmadığı için şimdi direkt şey yapabiliriz. Reset derseniz 0 0 0 yapar her şeyi. Ve scale'i 1 1 1 yapar burada transformda. Yani default'a yolluyor. Bir tane obje oluşturdum sadece Timeline Manager çünkü benim bir senaryom yok elimde.
Şimdi artık Timeline Manager şey Timeline panelinde bir tane Create diye buton çıktı. Bu butonu tıkladığımda aynı animasyonda olduğu gibi böyle bir şey çıkıyor. Şuraya yeni bir klasör oluşturup timelines veya cutscenes veya sequences şeklinde isimlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde isimlendireceğim. İsmine de tutorial timeline diyelim. Benim crisp kapalı, okey. Bakın, oluştuktan sonra bu şekilde bir pencere karşıma çıktı. Artık direkt seconds yapıyor. Eskiden şu şekilde, sizde bu şekilde gelebilir. İşte 0, 30, 60, 90 diye gidiyor olabilir. Şu küçük ayarlar butonuna tıklayıp seconds'a basarsanız saniye olarak görürsünüz. Eskiden default olarak o geliyordu da artık değişmiş sanırım. Bunu da ben bayağıdır kullanmıyorum. Şimdi timeline oluşturduktan sonra fark edeceğiniz üzere sağ tarafta Inspector panelinde bir tane Playable Director diye bir şey oluştu. Component oluştu ve ikonda yönetmen koltuğu şey, set koltuğu dediğimiz. Playable kısmı asset kısmıdır. Yani project paneline bu kısım kaydedilir. Yani bu dosyaya bilgisayarınızdan da erişebilirsiniz ve daha önce farklı yerlerde yaptığınız cutscene'ler varsa, timeline'lar varsa .playable olarak geçiyor bunun uzantısı. Onu yine atıp burada çalıştırabiliyorsunuz yani. Bunları ellemenize pek gerek yok. Ama işte frame rate, FPS şeyini değiştirmek isterseniz filmlerde 24 FPS kullanılır. Bu yüzden genelde sinematikleri, yani aşırı aşırı sinematikleri böyle trailer falan hazırlayacaksanız 24 FPS hazırlamanız daha doğru. Ama oyunlarda biz 60 FPS istiyoruz. O yüzden 60 FPS'de kalabilir. Şimdi timeline penceresine tekrar geldim. Burada timeline ismi gözüküyor. Geri kalan her şey boş. Şeye çok benziyor. Animation penceresine şu an bir animasyon şeyi yok da. Mesela Fallout'una geleyim. Aslında hani animation penceresine çok benziyor yapı itibariyle. Kitlemek istersen bu arada şu kilit butonuna basarsam artık obje değiştirdiğinde gitmeyecek burası. Tamam, şimdi bir şeyler eklemek için ya timeline ile animation'ın temel farkı şu. Animation tek bir obje için geçerlidir. Timeline bir sürü animasyonu kontrol ettiğiniz bir paneldir. Kısacası odur yani. Okey. Şimdi peki ben animasyonları nasıl ekleyeceğim? <clears throat> Şuradaki artı butonundan ekleyeceğiz ama burada da gördüğünüz üzere tek yapabildiğimiz şey animasyon değil. Şöyle göstereyim. Ya da ilk başta animation'ı göstereyim de ondan sonra geçelim diğerlerine. Bir tane animation track oluşturdum. Buraya benden animator'a sahip, animator component'ı vardı ya bizim Fallout'unda falan, şu component. Bu component'a sahip bir objeyi atmamı istiyor. Seni değil de, pardon. Select desem ve senden birkaç tane daha oluşturursam. Siz hepiniz aynı tip misiniz ya?
Evet, galiba öyle. Yok, değilmiş. Senin boyutun kaç? Şöyle bir şey. Tamam, bu da yan karakter olsun. Şimdi timeline'a bunun animator'ı var. O yüzden tekrar oluşturmayacağım. Şunu direkt sürükledim. Ve burada çıktı zaten. Ha, noktaya basarsam şu andaki zaten animator'a sahip objeleri gösterir bana sadece. Çok güzel. Şimdi <clears throat> şey göstereyim. Eğer bunların hazır animasyonu varsa, ki bu asset'te vardı ama nerede acaba? Rastgele bir tane animasyon. Ay, şey neymiş? Die. Ölüm animasyonu varmış. Şunu kenara alayım ki gösterebileyim. Şöyle. Şu die animasyonunu ben sürükle bırak yaparak buraya atabilirim. Ve bakın burada daha önce video edit programı kullandıysanız herhangi bir video edit programı ona çok benziyor aslında. Burada bir tane die animasyonu için bir alan oluştu. Gördüğünüz üzere. Karakterim uçtu gitti, muhtemelen bu pozisyonda eğiliyor çünkü. Ancak bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bunu silersem geri geldi. Dediğim gibi muhtemelen animasyon pozisyonunu etkiliyor. Gelip ben burada kendi şu timeline'ı şuraya geri alayım. Ben burada kendi animasyonlarımda yaratabilirim. Bana birisi Steam'den yazıyor. Start Recording. Şurada bir kırmızı buton var. Aynı animation penceresindeki şu butonla aynı. Buna tıklarsam artık bu sadece bu track record ediliyor. Yani yaptığım bütün değişiklikler artık kaydedilecek anlamına geliyor. Female A'ya tıkladım. İşte herhangi bir şeyle oynayabilirsiniz, fark etmez. Transform'u mesela. Niye ağlıyor bu ya? Bu asset'te bir sıkıntı var sanırım. Ha. Bu aynen asset'ten kaynaklı. Ben bir tane küpten örnek vereyim. Boş verin siz bunu. <clears throat> Basitten gidelim. Karakterin farklı şeylerini ellemek gerekiyormuş. Ona laf ediyor. Önemli değil o. Bir tane animator ekleyeceğim ki buna ekleyebileyim. Tamam. Recording dedim. Transform'unu elledim. Başlangıç noktası olarak bu olsun dedim. Ardından gittim 2'ye. Şöyle alt tuşuna basılı tutarak ve mouse tekerleğiyle oynayarak büyütüp küçültebiliyorum. 2'ye geldim. Daha sonra işte şurada olsun dedim. Ve aynı animasyondaki gibi oynuyor. Evet. Animasyon penceresinden farklı bir şey görmedik şimdiye kadar. Ama ve lakin ben dedim bir tane daha animation oluştur dedim. Player var ya, player. Getirdim player'ı. Ha, player'da bir tane şey yok. Animator olmadığı için sürükleyince bir tane animator oluşturayım mı diye soruyor. Tamam hadi oluştur ya. Geçici olarak oluşturalım. Normalde Balaut'un içinde ya animator. Ona laf ediyor. Player'ın içinde animator yoktu şimdiye kadar. Şimdi bir tane test amaçlı oluşturduk. Daha sonra tekrar kayda bastım. Şurada başla dedim. Sen de 2,5 dakika sonra, şey 2,5 saniye sonra, çok pardon. Dakika gibi gözüküyor da dakika değil bunlar. 2,5 saniye sonra buraya gel dedim. Ve bakın artık ikisini tek bir yerden kontrol edebiliyorum. Timeline'ların asıl gücü budur. Ve cutscene'leri biz bununla yapıyoruz Unity'de. Mesela sadece karakter olarak düşünmeyin. Kameranın içinde animator olsaydı ve şuraya sürükle. Sürükle bırak yapınca da burada zaten seçenekler çıkıyor kullanabileceğim. Add Animation Track dedim. Kamera için bir tane daha oluşturdu. Başlangıçta kameramız şuradan kontrol ederek gideceğim. Şurayı görsün dedim mesela. Daha sonra geldim. Artık şurayı görsün dedim. Biraz yamuk olmuş olabilir. Ona tekrar bakarız. Şimdi oynatayım, test edeyim. Ha, bir tur dönüyor. O animasyon hatası önemli değil o. Ama mantığı anladınız. Yani kameraların yerini değiştirerek, ne bileyim, karakterlere daha detaylı animasyon ekleyerek artık bir şey yapabiliyorsunuz. Hepsini toplu bir yerde yönetebiliyorsunuz. Ve ben koddan bu timeline'ı oynat dediğimde artık elimizde bir şey olacak bu sayede. Genelde player şimdi hareket, ya oyuncu tarafından hareket ettirebiliyor ya. Genelde timeline'larda bunu çok istemeyiz. Yani cutscene'lerde oyuncu tarafından kontrol konuşamadım, edilebilen bir şey varsa ya onun kontrol edilebilirliğini kapatırız şu şekilde. Kodları deaktif edebiliyorsunuz bu sayede. Ya da player'la aynı görünüşe sahip mesela Balaut'un bir de farklı bir obje olarak kullanırız onu. Bu da farklı bir seçenektir. Mesela player yerine Balaut'unu attım. Artık player'ın hareketlerini Balaut'un yapıyor ama animasyonsuz. Çünkü animasyon eklemedik. Ha, bunu yaparken animasyon da oynasın dersem işte az önce yaptığımız animasyonu şuradan sürükle bırak yapacaktım. Mantığı anladınız siz. Gördüğünüz üzere birçok şeyi buradan kontrol edebiliyorum. Tabi bunlar animasyon kısmı. Size animasyondan daha fazlasını yapabileceğinizi söyledim. Onlar da şunlar. Track group deyip bunları şey yapabilirsiniz. Klasörleme işlemi gibi düşünün. Ne diyelim? Animations diyelim. Şunları seçtim. Bunu attım. Bunu kapattım. Tamam. Her şeyi göstereyim bu arada. Onu göstermedim. Bu hala duruyor mu ya? Yap, duruyormuş. Mesela kübün bu şekilde tıklarsam kübün bu track kısmına çift tıkladım. Bakın animation penceresini açıyor orayı. Ben buradan da düzenleyebilirim daha detaylı olarak kübün hareketini veya işte hangisini özel olarak editlemek istiyorsanız ona çift tıklayın. Açılır zaten animation penceresi.
Bunu bu şekilde görüntülemek yerine şöyle yaparsanız, sağ tıkladım herhangi birine. Convert to Clip Track. Bu sayede bakın, az önceki animasyon eklemişiz gibi görünen kısım şimdi bu şekilde oldu. Mesela ben bunu bu şekilde editleyebiliyorum istediğim gibi. Veya buna tıklarım, buradan ayarları yaparım. Şu kısım mesela kullanabileceğiniz bir kısım. Şurada zaten aslında şurada yaptığımız ayarlar var. Şu kısım kullanabilirsiniz bunu. Bu şey, şu animasyon bittikten sonra ne yapsın kısmı. Hold animasyon bittikten sonra son frame'de nasıl duruyorsa öyle durmaya devam etsin demek. Loop tekrar etsin demek. Ping pong bittikten sonra aynı animasyonun tersini oynatsın demek. Mesela şöyle göstereyim. Ping pong seçeyim. Animasyon normalde burada bitiyor. Ama kübe bakın şu an. Artık geri dönüyordu. Çok hızlı bitti. Şu timeline'ı başka bir şey yapalım. Main camera'yı biraz uzatayım. Sen gel abi. 5'e kadar devam etsin timeline. Çok güzel. Kübe bakın sadece. Küp gidiyor. Animasyon bitti. Şimdi geri oynatıyor. Ping pong'un olayı bu aslında. Ve bu şekilde hani kolay editlenebilen şeylere çevirebilirsiniz. Çünkü bir noktadan sonra aşırı fazla karakterin olduğu, aşırı fazla kameranın olduğu, genelde timeline'larda tek bir kamera kullanmayız. Bir açıdan bir açı için farklı bir kamera, bir açı için farklı kamera en iyisidir genelde. Dolayısıyla bir noktadan sonra burası dolup taşacak ve çok karışacak. Bu şekilde kolay editlenebilir şeylere çevirirseniz iyi olur. Sağ tıkladım. İşte Convert to Clip Track yaptım. Convert to Clip Track yaptım. Bunların ismini değiştirebilirsiniz. İşte Cube Movement, Camera Animation gibi. Okey. Bu animation kısmıydı. Şimdi şuraya tıkladığımda bir de Activation Track görüyorum. Activation Track isminden anlayabileceğiniz üzere bütün game objeleri atayabileceğiniz kısımdır ve objenin mesela player'ı şu kısım vardı ya, biz bunu koddan set active diye çağırıyorduk. O kısımdır aslında. Yani ben objeyi ne zaman aktive edeyim? Az önce gösterdiğim Resident Evil örneğinde şey vardı ya, karakter orada yoktu, bir anda spawn oluyor. Onu mesela bununla yapabilirsiniz. İşte 1.50'ye kadar, 1.5. Dakikaya kadar yokum. Ha, bunu atamadım tabi. Player'ı atayım. 1.5. Dakikaya kadar yokum. Şey, dakika diyorum, saniye. Sonrasında varım. Activation bunu belirliyor. Hani ne zaman aktif olacak, ne zaman deaktif olacak onu belirleyebildiğiniz kısımdır. Göstermiş oldum. Audio track'ler var. Audio track'ler işte ses eklemek içindir. Yani ses de ekleyebiliyorsunuz. Şu anda elimde ses olmadığı için keşke alsaydım. Ya onda da bir fark yok. Sürükle bırak yapacaksınız sadece.
Diğerlerini bilmenize çok gerek yok. Diğerleri birazcık daha şey, detay. İşte şu signal receiver falan şey. İşte koddan sinyal yollarsınız. Ne bileyim. Ne olabilir? Karakteri öldür diye atıyorum. Sinyal yolladınız. O zaman timeline oynar veya timeline o saatten sonra oynar gibi gibi. Ya o tarz detayları var bunların. Çok kullandığımız şeyler değil. Açık konuşmak gerekirse. Biz şu üçünü bilseniz yeterli. Tamam. Başka göstermediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Şuradan curve'leri falan görebilirsiniz daha detaylı olarak. Animation'ların daha detaylı hallerini. Şuna tıklayarak. Sanırım yok ya. Genel olarak bu kadardı. Şimdi şeyi görelim. Player'ı etkileyen bir şey yok değil mi? Tamam. Player'ı etkilemesinler. Şimdi şeyi göstereyim. Timeline Manager'a geldim. Şuradaki Playable Director'ı göstereyim. <clears throat> Şu Update Method'da sadece şu ikisinin farkını göstermek istiyorum. Size henüz zamanla alakalı bir şey göstermedim. Yani zaman nasıl durdurursunuz veya yavaşlatırsınız. Ancak eğer zamanın durdurulmasını anlatıyorum. Oyunu durdurdum. Pause menüyü falan aldım. Oyunu durdurduktan sonra bu timeline etkilenmesini istiyorsam Unscaled Game Time alacağım. Ancak şu anda Game Time'da. Problem yok. Play on Awake oyunu başlattıktan sonra direkt bu timeline oynasın mı diye soruyor. Hayır, oynamasın diyeceğiz. Wrap mode şey, hold derseniz timeline bittikten sonra nasıl duruyorsa öyle devam eder. Durmaya devam eder. Loop da bittikten sonra tekrar başlar. Bunlarda bir şey yok. İşte Bindings'te de içinde neler olduğu var. Tamam. Şimdi kodlamaya gelirsek. Çok üstün bir kod yazmayacağız zaten. Hatta direkt karakter kodunu kullanabiliriz bunun için. Küçük bir işlem çünkü. Kod açılsın. Buraya kadar anlamadığınız bir şey var mı? Timeline. Ya aslında temelinde çok basit. Çok basit şeyler gösteriyorum ama millet bununla neler yapıyor? Bununla kısa film falan da yapabilirsiniz. Ucu bucağı yok yani. Hatta Unity'nin çok ünlü bir şeyi var. Göstereyim. Adam'dı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Şu. Unity'nin Adam diye bir tane kısa filmi var. Bunu falan bakabilirsiniz. Bunların hepsi timeline'la yapılıyor.
Tamam. <clears throat> Ha, bu arada ben geçen dersteki dediğim <laughs> geçtiğimiz 11 dersteki yanlış yürüme kodunu düzelttim. Sadece şu Move Y ile Move X'in yerini yanlış yazmışız. O yüzden hata veriyormuş. Onu düzelttim. GitHub'tan çekebilirsiniz. Ama GitHub'tan çekeceğiniz tek şey de şurası olabilir yani. Başka hiçbir şey değişmedi. Ah, şimdi trigger enter kullanacağım. Yani görünmez bir trigger'a girdiğinde, hatta şöyle yapalım. Ne yapacağımı unuttum. Player görünmez bir trigger'a girdiğinde, görünmez trigger yapmak için tek yapmam gereken mesh renderer'ı kapatmak, Box Collider'ın is trigger'ını açmak. Evet. Bunun ismi timeline trigger olsun. Bu sefer tag'den değil isimden çağıralım, farklılık olsun. Ya normalde tag çağırırız bu arada. Hatta yani dediğim gibi Unity'nin ona özel compare tag diye fonksiyonu var. If call game object name. Hatta call name deseniz olur. Neydi? Timeline trigger. Büyük küçük harf önemli. Eğer timeline trigger isimli bir obje girerse şimdi ne yapacak? Onu belirleyelim. İlk önce umarım onu değiştirmemişlerdir. Bir tane kütüphane ekliyoruz. Using Unity Editor müydü? Bakalım. Yok. Unity Engine Playables kütüphanesini ekliyoruz. Playable'lar işte şu timeline'ların, nerede o? Playable Director ya. Playable'lar bunun alt şeyi. Bunun üst kategorisi. Biz buradan animation duruyor hazır. Serialize field, yani hala private'da. Ellemiyorum onu. Playable Director. Yani şu component'ı çağırdım aslında. Playable Director timeline diyelim. Veya sequence diyelim. Sequence 01 olsun hatta. Okey. Geldim aşağıya. Tek yapacağım şey sequence 01 nokta play. Bunun içindeki play fonksiyonunu çağırdım. Bu kadardı. Bundan sonra timeline trigger isimli her objeye girdiğimde şey aktif olacak. Timeline oynayacak. Timeline tekrar bir kontrol edelim. <clears throat> Ne yapmışız? Ben ne yaptığımızı hatırlamıyorum çünkü. Kamera oynuyor. Küp oynuyor. Bir de şu karakter oynuyor. Yan karakter. Biraz psycho bir şey var ama işimizi görecektir. Zaten sadece kamera oynasa anlarız. Tamam. Test edelim.
Yürüyorum. Tabi nereye koyduğumuza bakmadım hiç. Niye oynamadı? İsmi mi görmüyor acaba? Ha yok. Uf, tamam ya. Ben şu hatayı artık yapmayı bırakırsam çok iyi olacak. Şunu atmanız gerekiyor, pardon. Timeline Manager. Okey. Giriyorum. Evet. Bu şekilde timeline'ı tetiklemiş oldum. Atıyorum jumpscare yapacaksınız. Korku oyunu yapıyorsunuz. Şu trigger'a girdiğinde işte timeline'da da şey yapacaksınız. Üzerine fırlayan bir düşman, üzerine fırlayan bir kafa. Öyle şeyler yapacaksınız ve jumpscare olmuş olacak. Bir de altına yüksek korkunç bir ses atarsınız. Alın size jumpscare. Demek istediğimi anladınız yani siz. Ders bu kadardı. Başka bir şey anlatmayacağım. Şeyin üzerinden geçelim sadece. Açayım onu. Bu arada anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz. Kaçmasın bir şey. Yok değil mi? Okey. Böylece 7. kısmı bitirmiş olduk. Bu ikinci kısım müfredatın ikinci kısmı. 7. kısmı bitirmiş olduk totalde. Animasyon hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ancak illa bu alana girecekseniz, animasyon alanına girecekseniz animasyon bununla kalmıyor. Animasyon gerçekten ayrı bir dünya. İnsanlar sonuç olarak bundan para kazanıyor. Animasyon şirketleri dev gibi. Bunlar boşuna değil. Animasyon yapmak zor iş. Daha da araştırmak isterseniz o size kalmış. Size yani uçsuz bucaksız bir dünya. Ben onu bu derslerde anlatamam. Kesinlikle araştırın. Devam edin yani. Ki millet yani şu size gösterdiğim araçlarla bile millet neler yapıyor. Okey. Artık asıl öğreteceğim kısımlardan sonuncusuna giriyoruz. Optimizasyon. <clears throat> Bir sonraki derste yarın bir aksilik olmazsa yarın optimizasyon anlatacağım. Gidebildiğimiz kadar bunların her biri tek derse biter mi? Sanmıyorum. Çok zor. Evet, bayağı zor hatta. Ama ikinci derste bitirmiş oluruz. Yani cuma günü ders yapmayabilirim. Veya bilmiyorum, onu ayarlarız, duyururuz tekrar. Ama optimizasyondayız. Optimizasyondan sonra şöyle küçük bir kısım ekledim. İşte şu anda dek size aslında <laughs> anlatmış olmam gereken önemli şeyleri anlatacağım. Bir de iki boyutlu şeyler hakkında birkaç tüyo vereceğim. Birkaç komponenti anlatacağım. Birkaç aseti anlatacağım.
En son kısımda da bu tatile denk geliyor. Bu video olarak gelebilir. Yani hiç canlı ders yapmayabilirim. Aslında canlı ders yapmam daha iyi olur da müsait olmama ihtimalim var. En son olarak da son bir tekrar yapacağız. Şu yaptığımız demoyu oyuna çevireceğiz. İyi kötü. Size öğretmediğim birkaç şey hakkında konuşacağım ve bitireceğiz kursu. Son plan bu. Unuttuğum bir şey varsa yine şu önemli eklentiler kısmına eklerim. Ama bir sonraki ders optimizasyondayız. Tamam. O zaman dediğim gibi bu ders kısa bir ders oldu ve kısa ders olacak deyip gerçekten kısa bitirdiğim ilk ders oldu. Yarın devam ediyoruz bir aksilik olmazsa. Aksilik olursa duyururum zaten. Tamam. Haydi iyi akşamlar.